Antalya'nın Manavgat ilçesinde motosikletle otomobil çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaşamını yitirdi. Mehmet Ali Ö idaresindeki araçla Mehmet Arslan'ın kullandığı motosiklet Hatıplar Yol Kavşağı yakınlarında çarpıştı. Kazanın şiddetiyle savrulan motosikletin sürücüsü Arslan olay yerinde yaşamını yitirdi. Diğer sürücüyle yanında bulunan yolcu yaralandı. Ambulanslarla hastaneye kaldırılan yaralıların hayati tehlikesi bulunmuyor. Ankara'da ise park için manevra yapan otobüsün altında kalan 90 yaşındaki kişi yaşamını yitirdi. Servis otobüsünü kullanan sürücü kaldırımın yanındaki boş alana park etmek için geri manevra yaptı. Bu sırada sürücünün fark etmediği Hasan Uçar otobüsün altında kaldı. Aracın altında metrelerce sürüklenen yaşlı adam kaza yerine giden itfaiye ekiplerince bulunduğu yerden çıkarıldı. Olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenen Uçar'ın cesedi morga kaldırıldı. Sürücü ise ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürüldü.